Burada bir Asus'un T U F serisi kasasını görüyorsunuz. Güzel yanlarından biri minik ve gerçekten rahat taşınabilir bir form yani. Elimi şöyle koyayım. Maksimum bir buçuk karış falan yüksekliğinde. Neden? Çünkü içeride bu arkadaşın içerisinde laptop anakartı var ve aynı zamanda laptop işlemcisi bulunuyor. Şuradaki işlemci şuradaki fana gelerek bir e, laptop işlemcisiyle beraber yapılmış. Yukarıda yine laptop RAM modüllerimiz var ama ekran kartımız tamamıyla yine masaüstü versiyonu. Yani özel bir anakart üretip bu sefer e, tersini yapmışlar. Yani birçoğunuz hatırlıyordur. Birçok markada e, masaüstü işlemcili laptop formunu görmüştük daha yüksek performans için. Ama Asus burada diyor ki zaten laptop işlemcileri de yüksek performansa ulaşmış durumda. Ve bu durumda aslında daha uygun fiyatlı oyuncu sistemi arayanlar için de böyle bir çözüm üretmişler. Türkiye'ye gelir mi vallahi bilmiyorum. Tabii ki geldiğinde test etmek de isterim. Ama bence farklı bir düşünceyle beraber böyle bir şey yapılmış. Şöyle de iyice içini sizlere göstermiş olayım. Özellikleri de burada bulunuyor. üç altı yüz yirmi H işlemcisi Core yedi ve burada da beş bin altmış Ti'yi koymuşlar. Yani bence mantıklı da gibi. Daha iyi bir grafik kartına sahip bir masaüstü sistemden bahsediyoruz. Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın.